Adım Tülay Genç, evliyim, iki çocuğum var. Biz burada Defne Belediyesi Koza Evi'nde kızımla birlikte sarı koza yetiştiriciliği de yapıyoruz. Sarı kozanın özelliği ne? Sarı koza 50'li yıllarda Hatay'da çok tanınmış, çok da istenmiş bir kozadır. Arapçayla adı Kazzıl Asfar. Bu unutulmaya yüz tutmuş bir meslekten ziyade sarı koza tamamen yok oldu. Zirai ilaçlardan, savaşlardan, bütün insanlarımızın ipek böcekçiliğinden hayvancılığa, ziraata dönüşmesinden sarı koza tohumları kaybolmuştur. Biz bunları bir şekilde temin ettik. Bir 10-20 tane kadar. Daha sonra biz bunları çoğalttık ve 4. senemiz sarı kozayı yetiştiriyoruz. Şu an elimizde inanılmaz yumurtalar var. Hepsini muhafaza ediyoruz. Amacımız ne? Bunları Hatay'ımıza dağıtmak ve yetiştirmek isteyen insanlarımızı para karşılığında olmadan insanlarımıza, halkımıza bunları verip yetiştirmelerini sağlamak. Bir bakkalda çalışıyordum. Küçük bir marketimiz vardı ve bu işi kesinlikle düşünmüyordum. Kızım bu işin böyle bir proje olduğunu bana söyledi ve beni teşvik etti. Ben o projeye gittim ve oradan aldığım parayla kendi çocuklarımın ihtiyaçlarını karşıladım. Çok da iyi geldi. Bunun sadece bir kurs olmadığını, bunu kendi işimin olabileceğini benimseyerek bu işe gönül verdim. Çok hoşuma gitti. Hatmek'te öğretmenlik yaptım. Orada öğretmenlik yaptığım zaman çok büyük keyif aldım. Çünkü çok kısa süre önce ben o sıralarda duruyordum. Ve insanlara bu mesleği öğretmek, unutulmaya yüz tutmuş mesleği canlandırmak, insanlarımıza bunu anlatmak çok hoşuma gitti. Aynı zamanda da kendime ait bir işimin olduğunu, kendi ayaklarımın üzerinde durabileceğimi hissettim. Çocuklarım artık çok rahat bir şekilde ihtiyaçlarını karşılayabiliyordum. Çünkü ne kadar bir bakkal, bir markette ne kadar geçiminizi sağlayabilirsiniz? 17-18 sene eşimle birlikte çalıştıktan sonra hakikaten bu işi kendime bir meslek olarak gördüm ve devam ettim. Daha sonra bizim işlerimiz çok iyi gitmedi ve eşim marketi kapatmak zorunda kaldı. İyi ki de çalışıyorum dedim. Kendi ihtiyaçlarımı karşılayabildim, çocuklarımı okutabildim. Ailem bana çok destek oldu, abilerim bana çok destek oldu. Ve En başarılı girişimci kadın olarak belgesellerim çekildi Avrupa Birliği tarafından. Ve benim abim çok kıymetlim Enver Karali, İngiltere'de yaşıyor 30-35 yıldır. Benim belgeselimi Londra'da kendi kanallarında seyrettiği zaman benimle gurur duyduğunu söyledi ve bana kendine ait bir bahçıvanımızın evini hibe etti. Benim de proje hayallerim vardı. Abim de bunu biliyordu. Hani derler ya, böceklerden bir yere gelebilir misiniz? Yaşımdan dolayı bu işi yaptığım için çok yadırgandım. Ama eğer bir şeye inanıyorsanız ve ilerlemek istiyorsanız hiçbir zaman konuşulanları kulak vermeyeceksiniz. Kadınlardan istediğim tek şey, ben para kazanamıyorum, iş yok dendiği zaman hakikaten üzülüyorum. Herkes para kazanabilir, herkes bir meslek edinebilir. Yaşın hiçbir önemi yok. Ve ben gururla çocuklarımı okuttum. Kızım üniversiteyi bitirdi. Beraber çalışıyoruz bu projemizde. Öyle bir proje çizmek istedik ki yumurtadan başlayarak, ipek böceğinde yumurtadan başlayarak ta ki kumaşların, şalların rafa olan eğitimini vermek istedik. Çünkü bu bizim Hatay'ımızın kendi kültürü. Kadınlarımız, erkekler, engelliler, dul kadınlar hep böyle öğrencileri seçmek istedik. Defne Belediyesi ile birlikte yaptığımız projemiz çok ses getirdi. Sayın Başkanımız inanılmaz bizi destekledi ve kültürümüzü yansıtmak istedik. Yaptık mı? Evet yaptık ama biz daha kendimizi yolun başında hissediyoruz. Evet, yıllardır ben bu işi yapıyorum fakat hiçbir zaman işinizde mükemmelim diyemezsiniz. Çünkü her gün çok farklı şeyler öğreniyorsunuz. Bu işte paradan ziyade bir emek, bir sabır ister. Yorulduğunuz zaman karşılığını çok rahat alabiliyorsunuz. Koza Birlik'ten aldığımız bedava yumurtalarımız var, ipek böceği yumurtalarımız. Ağaçlarımız da bize parayla vermiyor. Bunun için kadınlarımız bu mesleği evlerinde çok rahat yapabilirler. Kendimizi ipek doktoru gibi görüyoruz. O kadınlara sadece biz yumurtaları verip sırtımızı dönmüyoruz. 45 gün onlara her şekilde yardımcı olup evlerine gidiyoruz. İstiyoruz ki o 45 gün zarfında çok iyi para kazansınlar. Hakikaten kazanılıyor. Şu an kilosu da en az 60 liradan satılıyor ipek böceği yaş kozalarımızın. Kızımla birlikte hedeflerimiz vardı. İki hedefimiz vardı. Bir, bu ipekçiliği yaymak, ikincisi sarı kozayı kazandırmak. İkisini başardığımıza inanıyorum. Şu an elimizde inanılmaz sarı koza yumurtaları var. Defne Belediyesi'nin bize bu projede destekleri inanılmazdı. Hep yanımızdaydı. Sadece size şunu söylemek isterim. Biz bu projeyi yaptığımız zaman veya Şu an çalıştığım yerde Defne Belediyesi Koza Evi'nde biz burada ticaret yapmıyoruz. Biz burada bunun eğitimini verip kadınlarımıza ve ihtiyacı olan insanlarımıza istihdam yaratmak istiyoruz. Ben bu mesleği yaparken kızım sürekli okuldan çıktıktan sonra bana takılırdı. Bu işi kendisine öğretmek istedim. Tezgaha baktığı zaman ve ipek böcekleri gördüğü zaman, o yorgunluğumu gördüğünde kesinlikle bu işi yapamayacağını düşündü. Ben ona kızarak, ara ara bağırarak bu işi öğretmeye çalıştım. Ama herhalde benim en büyük başarım kızımın şu an beni geçmesi. Bu işi yaptıktan sonra Kültür Müdürlüğü'nün, Kültür Turizm Müdürlüğü'nün sanatçısı oldu. Ve bizim projemizde kendisi öğretmenlik yaparak Türkiye birincisi oldu projesi. Ben inanıyorum ki başarı herhalde şu an yeni nesli, yeni, hani benim kızımın yaşında hiç kimse bu mesleği yapmıyor. Genellikle benim gibi orta yaşlı insanlar, bayanlarımız bu işi yapar. Benim kızım birazcık yeni nesile hitap etti. Ve kızım zaten şu anki eşiyle, Mahir'le tanışmasının sebebi İpek Böceği projemizin sayesinde oldu. Ve şu an mutlu bir evlilikleri var. Sami Efe torunum var. İpek böcekçiliğiyle büyüdü. İkincisi de yolda geliyor.
Fulya Kadıoğlu. Bu mesleği annemden öğrendim. Kendisinin zoruyla öğrendim. Ben aslında gastronomi mezunuyum 2 yıllık. Bu mesleği pek istemeyerek başladım ama annem bana sevdirdi. İpek böcekleri olsun, dokuma olsun hepsini severek ve isteyerek yapıyorum. Şu anda 10 aylık bir bebeğim var, Sami Efe. Onu karnımdayken onunla beraber sürekli dokuma yapıyordum. Gelen turistleri, öğrencileri, kursiyerleri o şekilde karşılıyorduk. Şu an bir 5 aylık daha bebeğim <laughs> var. O da karnında. Onunla beraber gene aynı şekilde dokuma yapıyoruz. Biz anne karnından daha doğmadan doğuştan onları öğretmeye çalışıyoruz. Onlar da şimdi seviyorlar, seslerini dinliyorlar. İnşallah onlara da bu mesleği öğreteceğiz ve daha fazla yaymaya çalışacağız.
Öğrencileriniz veya siz veya etrafınızdaki bayanlar bizden ipek böceği istiyor. Biz Bursa Koza Birliği arayarak ne kadar istediklerini siparişini veriyoruz ve isimlerini veriyoruz. Bir kutuda 20.000 tane ipek böceği oluyor. Kaç kutu besleyecekseniz metrekaresi çok önemlidir. Zaten Bursa Koza Birlik'ten gelen arkadaşlarımız sizin yerinizi görüyor. Size yardımcı olmaya çalışıyor. Ne kadar besleyebileceğinizi. İpek böceği beslemek aslında çok zor bir şey değil. Önemli olan zirai ilaç sıkılmamış yaprak bulmak ve ağaç bulmak. Hani ipek böceğini çok heyecanla, keyifle beslemeye çalışırsınız ama onlara yeterince yaprak bulmadığınız zaman açlıktan ölürler ipek böceklerimiz. Biz Defne Belediyesi olarak yaprak, ağaç ekiyoruz. Bize yetiyor mu? Kesinlikle yetmiyor. Bana eğer sorarsanız, yani Aknehir'den Serin Yola kadar nerede bir dut ağacı varsa ben hepsini tanırım, hepsine de çıkmışlığım vardır yani. Çünkü bu işi biz, Defne Belediye'miz bize eleman tahsis ediyor fakat biz böyle ince işleri kendi ellerimizle yapmaktan acayip haz alıyoruz. Hatay'da birçok ipekçilerimiz var ama kadın olarak sadece ben ve Fulya kızımla birlikte bu işi yapıyoruz. Demek oluyor ki aslında kadınlar da bu işi çok rahat yapabilirler. Aslına bakarsanız bu işi en iyi kadınlarımız yapar ve kadınlarımız evde oturdukları zaman işimiz olmadığını, para olmadığını söyledikleri zaman ben hakikaten üzülüyorum. Biz Koza Evi olarak her zaman onlara yardım etmek için elimizden geleni yapıyoruz. Gelen öğrencilerimizi girişimcilik dersi alıp istihdam yaratıyoruz. Bu işi yapmaları için elimizden geleni yaparız. Lütfen açılan kursları önemseyin ve kendinize bir iş olarak edinin ve bu mesleği sürdürmeye çalışın. Bu sadece ipekçilik anlamında olmasın. Avrupa Birliği olsun, İşkur olsun, halk eğitim olsun. Size açılan kurslarda kendinize beceri olarak yakın hissettiğiniz bölümlere gidin ve lütfen kendinize iş olarak benimseyin. Kendi ayaklarınızın üzerinde durun ve hiç kimseye ihtiyacı olmadan hayatınızı sürdürebilirsiniz. Ben buna inanıyorum.